7. Bölüm. Tercihler, tercihler, tercihler. Bizi biz yapan asil gerçekler. Sana neden küçük yılan diye sesleniyorum biliyor musun? Seni küçük bir yılan yapan kirli tercihlerinin bazılarına daha önceden şahitlik ettim de ondan. Gerçekten de tercihlerin tam da zehirli bir yılana yakışır nitelikteydi. Neyse, bunları açıklamamın daha zamanı var. Evet, nihayet sana tercih hakkı verdiğim en zevkli bölümlere sonunda ulaşabildik. Tebrikler. Artık daha hızlı ilerleyebileceğiz. Sana iki küçük soru soruyorum yılancık. Seda isminde bir kız var ve sanırım çok tatlı birisi. Onu geçenlerde gördüm ama ilginç bulduğum bir husus var. Nedense sana hiç benzemiyor. Cevabını tahmin edebiliyorum ama yine de soruyorum. Belki de cevabı senden duymak hoşuma gidecek. Onu yeterince seviyor musun? Daha doğrusu onu gerçekten seviyor musun? Bana bu iki sorunun cevabını dürüstçe ver bakalım. Bu arada bana karşı dürüst olmanı şiddetle tavsiye ederim. Bertuğ kendisine sorulan sorulara önce bir anlam veremedi. Ama Natçiv'in Seda'yı tanıması onun kendi hakkında çok daha fazla bilgi sahibi olduğu gerçeğini kavramasına yardımcı olmuştu. Bu son durumda Natçiv'e vereceği cevapların gittikçe daha da önemli olduğunu anladı. Natçiv sandığından daha tehlikeli bir adam olmalıydı. O kesik serçe parmağının sahibi kim olabilirdi? Bir insanın parmağını keserek kendi evine kadar kimseye fark ettirmeden sokabilen biri gerçekten tehlikeli ve güçlü olmalıydı. Nasıl olur da kendisi hakkında bu kadar çok ayrıntıyı bilebilirdi? Tamam, bir şekilde kişisel bilgisayarı, cep telefonu ve hatta güvenlik sistemleri bile hacklenmiş olabilir ve bu durum ona kendisi hakkında birçok bilgi vermiş olabilirdi. Ancak o kesik parmak nasıl olur da evinin salonuna kadar evdeki hiç kimseye fark edilmeden sokulabilirdi? Zira bu ince düşünülmüş bir plan sonucu gerçekleştirilebilirdi. Evet, bütün gün çalışan bir sürü hizmetçi vardı. Bu eylemi kendisini tanıyan biri vasıtasıyla yapmış olsa bile böyle bir çılgınlığa kim, nasıl cesaret edebilirdi? Kolay değil, sonuçta kesik bir insan parmağından söz ediliyordu. Kendisinden gerçekten de ne yapmasını istiyordu bu lanet olası adam? Maddi bir talebi de yoktu. Zaten tüm parasını istediği zaman ele geçirebileceği gibi saçma sapan bir şeyler de söylemişti. Acaba Natçiv'in asıl amacı ne olabilirdi? Bertuğ'un bunu bir şekilde öğrenmesi gerekiyordu. Ama nasıl? İşte en önemli mesele buydu. Bertuğ bu düşüncelerin etkisiyle bu oyundan kendi iradesiyle çıkamayacağını da iyice idrak etmişti. Şimdi kendisine Natçiv diyen bu adamın tüm talimatlarına uymaktan başka bir çaresinin olmadığı gerçekliğinin de acı tadına varıyordu. Bertuğ tüm bu karmaşık düşüncelerden Natçiv'in o şeytani ve iğrenç sesiyle sıyrıldı. Sana diyorum aptal yılan, dilini mi yuttun?
Bilmiyorum. Sanırım o kız benim için saçma bir takıntıdan ibaret. Zaten ne yaptıysam onu kendime bağlayamadım. Bu soruyu neden sorduğuna da bir anlam veremedim Efendi Natçiv. Natçiv gülümseyerek Bertuğ'a yanıt verdi. Ne zamandan beri bana soru sorabileceğin kanaatine vardın aşağılık yaratık. Kes sesini ve sadece talimatlarımı yerine getir ve sorduğum tüm sorulara doğru dürüst cevap ver. Yorum yapmanı istemiyorum. Neyse, şimdi işimize bakalım. Seda'nın Selin isminde ev arkadaşı bir kız var, biliyorsun. O da sanırım senin gibi yılanlardan oldukça hoşlanıyor. İyi dinle beni. Sana iki tercih hakkı tanıyorum. Birini seçmek zorunda olduğunu zaten biliyorsun. Telefon rehberinde o kızın numarası olduğunu da gayet iyi biliyorum. Beni salak yerine koymaya çalışma. Selin'e mesaj göndermeni ve hemen şimdi evine davet etmeni istiyorum. Onu bir şekilde eve gelmesi için ikna etmelisin. Ne yap et, onu buraya getir. Tabii bu senin ilk tercih hakkın. İkinci tercih hakkına gelecek olursak, o kızı bu işe hiç karıştırmayarak elimdeki yasa dışı tüm görüntü ve verileri tüm dünyaya servis etmeme razı gelebilirsin. Bence gayet dengeli iki güzel tercih hakkı. Ya o kız da bu işe bulaşır ya da hayatın bir güzel kararıp ellerinden kayıp gitmesine şahit olursun. Sana karar vermen için 5 dakika veriyorum. Bu iki tercihten bir tanesini seç. İyi düşün. Ya o kızı da bu pisliğe bulaştıracaksın ya da o çok değer verdiğin muhteşem yılan hayatın bu gece sona erecek. Süren başladı. Bertuğ'un duyduklarını hazmetmesi kolay şeyler değildi. Bu yüzden başını iki elinin arasına aldı ve düşünmeye çalıştı. Bir karar vermesi gerekiyordu. Zira süresi çok azdı. O an bulunduğu ortamdan kaçıp gitmek isterdi. Ancak bunu yapmaya teşebbüs dahi ederse Natçiv'in neler yapabileceğini kestiremiyordu. Belki evden dışarı adımını atar atmaz bir katil tarafından öldürülebilir veya elindeki her şeyi ortaya saçılabilirdi. Bertuğ hayatını karartmak istemiyordu. Ancak Selin'i de suçu günahı olmadan bu pisliğe bulaştırmak da istemiyordu. Ama görünen o ki başka da bir çaresi yoktu. Bu iki tercihten bir tanesini seçmek zorundaydı. Bir süre düşündükten sonra Selin'i çağırmaya karar verdi. Hem belki Selin ne yaparsa yapsın Seda gibi teklifini kabul etmeyebilir ve bu pisliğe hiç bulaşmadan kurtulabilirdi. Natçi bu durumdan da onu sorumlu tutamaz ve başka bir talebe geçebilirdi. Sonuçta böyle bir ihtimal az da olsa vardı. Bu durum çok küçük bir ihtimal dahi olsa denenebilirdi. Bu düşünceden dolayı bu tercih Bertuğ için daha akla uygun gelmişti. Süresinin bitmesine son 15 saniye kala tercihini Natçiv'e açıklamaya karar verdi. Efendi Natçiv, kararımı verdim. Seni buraya çağıracağım ama ne olur ona zarar vermemi benden isteme. Natçiv şeytani sesiyle dehşetli bir kahkaha daha attı. Küçük yılanım benim. Karar verebilmene ne kadar çok sevindim bir bilsen. Ah evet, tam da sana yakışır, yani küçük aptal bir yılana yakışır bir karar verdin. Aferin sana. Tebrik ediyorum.
Selin'e de bir tercih hakkı vereceğim, merak etme. Zaten bunu düşünmüş olmalısın. Eğer o senin teklifini kabul etmezse bu kirli oyundan muaf tutulacak. Eğer iğrenç teklifini kabul ederse o da kaderinde ne varsa onu yaşayacak. Unutma, ben kimseye zulmetmiyorum. Siz küçük yılanlar kendinize ve çevrenize sadece zulmedip duruyorsunuz. Ben olması gerekeni yaparım. Selin eğer teklifini kabul ederse bana göre çok da masum sayılmaz hani. Sonuçta sen onun arkadaşına meyletmiş bir aşağılıksın. Eğer o kızın içinde senin gibi bir yılanlık yoksa senin teklifini hemen hiç düşünmeden reddetmesi gerekir. Sonuçta arkadaşını çevresine ve sana karşı küçük duruma düşürmemeyi tercih edebilir, değil mi? Eğer kabul ederse o da senin gibi küçük zehirli bir yılandan farksız olduğunu ispatlayacaktır. Onun da yeri senin yanındır ve o yüzden içini şimdiden rahat tut canım. Bertu istemeden de olsa ilk defa Natçiv'in dediklerine hak vermişti. Acaba aklım bulanıyordu ama Natçiv gerçekten de haklıydı. Sonuçta Selin teklifini kabul etmek zorunda değildi. Bertu iyi bir tercih yaptığını düşünerek içini biraz olsun rahatlattı. Sonuçta Selin Natçiv'in dediği gibi bu iğrenç teklifi reddederek bu kirli oyuna dahil olmamayı seçebilirdi. Bertu cep telefonunu eline alarak Natçiv'in talimatını yerine getirmek için Selin'e mesajlar göndermeye başlamıştı bile. Gönderdiği tüm mesajların Natçiv tarafından okunduğunun farkında olarak bir hata yapmamaya özen gösterdi. Selin'le bir müddet mesajlaştıktan sonra asıl konuyu ona açtı ve davetini bir çırpıda gerçekleştirdi. Selin gönderilen bu davet mesajından sonra birkaç dakika boyunca hiçbir cevap yazmamıştı. Bertu bu süre zarfında içinde Selin'in bu teklifini kabul etmediğini bildiren mesajını bekleyip duruyor ve kendini rahatlatmaya çalışıyordu. Bu kısa zaman aralığı Bertu'ya o kadar uzun gelmişti ki bu süre içerisinde kendisini adeta yiyip bitirmişti. Bertu bir başkasının da bu lanet oyuna dahil olmasını ne olursa olsun istemiyor ama bu durum karşısında kendisini eli kolu bağlı hissediyordu. Kendisini rahatsız hissettiren bir diğer husus ise Selin'in karşısına Natçiv'in tabiriyle tam bir yılan gibi çıkma durumuydu. Bu gerçekten utanç vericiydi. Bertu'nun saçlarının, sakallarının ve hatta kaşlarının bile tıraş edilmiş olması simasını oldukça korkunç bir hale zaten sokmuştu. Saçma gelse de aynanın karşısında kendisini ilk defa bu şekilde gördüğünde simasını gerçekten de bir yılana benzetmişti. Belki de bozulan psikolojisi bu saçmalığı kendisine kabul ettirmişti. Daha önce kendisini bu şekilde hiç görmemiş, hatta hayal bile etmemişti. Zaten bu nasıl mümkün olacaktı ki? Beklenen cevap mesajı sonunda geldi. Selin Bertuğ'a teklifini kabul ettiğini belirten şu mesajı attı. Peki. Bu ince teklifini kabul ediyorum. Yarım saat sonra gönderdiğin konumda olacağım. Lütfen bu durum iğrenç bir şaka olmasın. Yoksa senin için çok fena olur. Benden söylemesi. Natçi mesajı okuduktan sonra Bertuğ'a adeta emretti. Bunun şaka olmadığını ve eve gelmesini çok istediğini yaz küçük yılan.
Bertu denilenleri harfiyen yerine getirdi ve Natçiv'e dönerek yalvarmaya başladı. Ne olur ona zarar verme efendi Natçiv. Ne olur. Onun gerçekten bir suçu yok. Ne olur ona zarar vermemi benden isteme. Natçiv bu sözlerden sonra iyice sinirlenmiş ve Bertu haddini bildirmek için bağırarak sert bir şekilde cevap verdi. Başımda karı gibi konuşup durma. O tercihlerini senin gibi gerçek bir yılan olmaktan yana kullandı ve kaderi neyse onu yaşayacak. Onun çok masum olduğunu düşünüyorsan sana sunduğum ilk tercihe şimdi geri dönebilirsin. Madem susuyorsun ve bunu tercih etmiyorsun, o halde bunun bedelini her ikiniz de ödeyeceksiniz. Bertu Natçiv'in söyledikleri karşısında o kadar çaresizdi ki diyecek tek bir söz bile bulamadı. Selin gerçekten de bu kirli oyuna girmeyi bilerek, isteyerek ve kendi hür iradesiyle gerçekleştirmişti. Hem de bu hareketleriyle en yakın arkadaşına resmen ihanet ediyordu. Ne işi vardı gece yarısı başkasının evinde? Bartu kendisini ilk defa iğrenç hissediyor ve kendi hakkında kötü düşüncelerinin farkına varıyordu. Beyninde dolaşan tüm bu düşünceler içindeki sıkıntıyı daha da arttırıyor ve kalbini daraltıyordu. Bir iki saat öncesine kadar o güçlü, kendinden emin olan adam gitmiş, yerine korkak, çaresiz ve zavallı bir adam gelmişti. Selin yaklaşık yarım saat sonra bu kirli oyuna artık dahil olacaktı. Onun da kaderi bundan sonra farklı bir şekilde ilerleyecek ve tercihlerinin bedelini önünde sonunda ödeyecekti. Hem Bertu bu durumu değiştirmek için ne yapabilirdi ki? Natçiv çok kudretli birisine benziyordu ve her şeye vakıf olduğunu karşısındakine hissettiriyordu. Sanki tüm kozlar onun elindeydi. Natçiv Bertu'ya göre kendinden emin, daha kararlı ve daha güçlüydü. Bertu Natçiv'in tüm çıkış kapılarını tutmuş ve tüm kapıların anahtarlarını elinde sıkı sıkı tutarak gülümsediğini hayal etti. Stres ve kaygı Bertu'nun hayal gücünü iyice etkilemiş olmalıydı. Bertu'nun aklına saçma sapan milyonlarca düşünce adeta akın akın hücum ediyor ve her bir akın onu adeta deli ediyordu. Aldığı uyuşturucu maddelerin bu halüsinasyonlara yadsınamayacak kadar etkisinin var olduğunu düşündü. Bertu'nun kafası iyice karışmıştı ve çaresizce aklını sanki Natçiv denen bu tanımadığı ve hatta var olup olmadığına bile emin olmadığını bile bilmediği adama teslim etmişti. Bertu'nun aklına yine o cevapsız sorular geldi. Acaba o kesik parmak hangi zavallıya ait? Acaba o parmağın sahibi halen hayatta mı? Hayatta dahi olsa ne halde ve kim bilir kimlerin elinde? Natçiv denen aşağılık herif kesik parmağı neden buzdolabına koydurmuş olabilir? Bu oyunun sonu nereye kadar gidecek? Her şeyden önemlisi Natçiv bu eylemi neden yapıyor? Ne çıkarı vardı ki bu eylemlerinden? Bertu bu soruların hiçbirine yanıt bulamayacağını yeniden anlayarak çaresizce Selin'i beklemeye devam etti. Onun hayatı artık Natçiv'in talimatlarını beklemek ve o talimatları koşulsuz şartsız yerine getirmekle sınırlandırılmıştı. O tam manasıyla bir esirden farksızdı.